Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Kederli Bahar'ın 4. haftasının yayın dışında oynadım işin gerçeği. Bir tane görevim kaldı arkadaşlar. En son olarak da Vox'lu almıştım. Ya yayın dışında oynamam arkadaşlar biraz daha konsantre olup tekleme için yani uzun sürüyor. Yani gir çık gir çık yapıyoruz. İşin gerçeğini söylüyorum ben. Bir tek mistik görevi kaldı. Onu da yapar mıyım? Emin değilim çünkü bir tane görev her zaman fazladan veriyor kabam. Çünkü mistiklerde gerçekten sıkıntı. Alabilirsiniz ama ihtiyaç yok. Çünkü ben diğer görevleri yaptım. Kozmik Metal'de arkadaşlar Vox'u kullandım. Çok iyi gidiyor. Dediğim gibi ama çok konsantre oynamanız lazım arkadaşlar. En ufak hatada bütün emeğiniz heba oluyor. Tabi diriltmek kullanmak isterseniz bu dediklerimin hepsini unutabilirsiniz tabi. Buradan çıkalım. Vox'u kullandık dedik. Metal ve kozmiklerde. Şöyle şampiyonlarımıza gelelim. Beceride de arkadaşlar, beceri para askerde de Bullseye'yi kullandım. Çok etkili. Hitmonkey de olabilir ama Bullseye daha iyi gidiyor. Çünkü kritik vurduğu için yükleri daha hızlı kasabiliyoruz. Ölümsüz diş halkı da aldık arkadaşlar. Aslında kolay ama işte dediğim gibi yani en ufak hatada kill verebiliyorsunuz. Onu da diriltme kullanıp en fazla bir iki diriltme harcarsınız yani. Yani bu zamana kadar gelmişler arasındaki en kolay kederli sonbahar olabilir yani. Bayağı bir basitti yani. Heimdall. Dediğim gibi 3 tane görev yaptık. Bir tane kaldı mistik. Onda bakalım artık. Yani biraz da arkadaşlar Storm harcamak istemiyorum. Önceden hoyratça harcıyordum biliyorsunuz. Karina'yı yapıyorum arkadaşlar. 2 tane görev yaptım ben. Karinalarda da. Hangisini yaptım? Mutant'la şeyi yaptım arkadaşlar. Karina'nın rakiplerini yaptım. Karina'nın rakipleri miydi neydi? Onları yaptım. Bunlar kaldı arkadaşlar şimdi. Bunu yapamıyoruz zaten. 3 tane görev kaldı. Boyutsal varlık. Kulun tanrı bilmem ne ıvır zıvır var. Bir de işte 10 yıllık meydan okuma etiketli şampiyonlar var. 3 tane kaldı. Bunları da yapacağım artık bir ara. Stok kasmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eskisi gibi yani diriltme çok kolay çıkmadığı için mecbur diriltmelerimizi biraz daha idareli kullanmak zorundayız. Gel gelelim şimdi kristallerimize arkadaşlar. Kristallerimizi de açalım. Şöyle bir 3 tane 7 yıldız açacağız. Bakalım neler çıkacak. Canlı yayında Kederli Bahar oynarız arkadaşlar. Onda bir problem yok yani. <clears throat> Yayın dışında oynamamız tek sebebi arkadaşlar, dediğim gibi diriltme harcamak istemediğim için. Yani yayın açtığım zaman da oynarız ama yani bir an önce bitsin diye diriltme kullanıyorum. O da benim zararıma oluyor yani. Çünkü diriltme kasmak bayağı zor oldu artık. Haydi bakalım. Umarım aydınlatıcı olmuştur yani bu söylediklerim. O yüzden oynamadım yani canlı yayında. Haydi bakalım ilkinde ne gelecek. Misty Knight. Bir çöp daha. Abi o kadar hero var ya. Ben kendim durdurayım şöyle. Amerika Chavez kopyası arttı. Güzel. Kötünün güzeli diyelim. Ne diyelim abi işte. Warlock'u gördük hemen kafadan. Hyperion gelse olur mesela, kopyalanması güzel olur. Red Skull olabilir. Vox'un kopyası o kadar değil. Bakalım. Haydi bakalım, durdurdum. Aa, Joe Fixit'i kopyaladık ya. Normalde kullanma zor abi. Kullanması o kadar kolay hero'lar değil yani. Güzel hasar veriyor da yani zor. Çok antrenman ya. O kadar da şeyimiz yok yani. Zamanımız yok yani. Yani gerçekten kötü bir açılış oldu diyebilirim yani. Evet, gelelim şimdi de Titan'a. Herhangi bir temennide bulunmayacağım, bakayım. Sessizce izleyelim. Bakacağım, kendi dursun. Ben basmayacağım. Hmm. Scream geldi. Merak ettiğim bir hero'ydu yani. Enteresan. Aslında şöyle kısa bir gameplay yapsak mı ne yapsak? Hiçbir fikrim de yok ama. Şöyle bir düz oynanışı yapalım bakalım şurada. Kış askerinde.
Şöyle biraz ISO basalım ya. Normalde bu gameplay yapmayı hiç planlarımda yoktu ama değişik bir rol geldiği için yapalım abi. Merak ettiğim bir hero olduğu için yapıyorum. Yoksa yapacak değilim de. Bakalım sinerjilerinde ne varmış bunun. Başarı ve otomatik. Henry takviyesi neymiş ya? Allah Allah. Acayip acayip takviyeler çıkmış. He, kritik puanımızı arttırıyoruz. Şunları koyalım arkadaşlar. Şöyle kritik puanını arttırıyormuş. Başka da bir şey koymaya gerek yok. Scream. Daha detaylı özelliklerini öğrendikten sonra daha iyi bir bakalım. Gerçekten işlevselse ona göre bir gameplay yaparız artık. Mod değiştiriyoruz. Kendi üzerimdeki takviyelere bakıyorum arkadaşlar. Oraya odaklandığım için biraz dayak yiyebilirim. Çünkü hangi hamlede ne açtığına bakıyorum. Hafifle bitirdiğimiz zaman şöyle abi kaçamıyoruz enteresan bir şekilde. Ulan askerin L1'ini mi değiştirmişler? Ne yapmışlar? Siperlik. Bir L2 daha patlatalım şöyle. Allah Allah. Gerçi şu anda 60 FPS'te oyun. Onun da etkisi olabilir.
Sekme hasarları bayağı ciddi hasar veriyor. Bir L1'ine bakalım. Bunda da kuyu kazma var. Aynı Vox gibi herhalde. Aa. Yani şu anda bir şey söylemek için erken, dediğim gibi. İyice bir incelemek lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Artık bir sonraki canlı yayında tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar, bol şanslar.